Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz, başarılı oyuncumuz Özge Yıldız'dan özel ve muhteşem bir videonun sizlerle görüşmeye devam ediyorum. Başarılı sevdiğimiz muhteşem ikilinin güzel ve en özel karelerini yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın kanalımı izlemede kalın. Herkese merhaba.